Esnafçılar falan hep geliyor bu civarında. Tık Doğalgazın çekse iyi olur. Hasan şunu çıkar.
Şarjım da bitmek üzere.
Gaziantep Büyükşehir e, İtfaiyesi olarak tabii biz e, aslında kış aylarının bu soğuk günlerini önceden görüp vatandaşlarımızı sonbaharda biz özellikle e, soba zehirlenmelerine karşı e, uyarıyoruz. E, bunun da aslında e, en başı doğru bir baca temizliği, doğru bir soba kurulumu ve doğru yakıt. Bunu biz sosyal tesislerimizde hanım kardeşlerimize anlatıyoruz, broşürlerimiz var. Bütün uyarıları yapıyoruz. Tabii bütün bunlara rağmen zaman zaman soba zehirlenmeler olabiliyor. Burada bizim ilk tavsiyemiz özellikle soba zehirlenmesinin olduğu o anda e, kazazedeye bol oksijen, hava yani hemen pencereleri, kapıları açacağız ve daha sonra profesyonel ekiplere haber vereceğiz. E, son zamanlarda yine maalesef birkaç vaka gördük, duyduk. E, buradan bir daha hatırlatıyoruz. Lütfen e, hiçbir şey için geç değildir. Önce doğru bir baca temizliği, e, doğru bir soba kurulumu ve sobalarımızın temizlenmesi. Biz buradan başlıyoruz. Zehirleme vakalarından sonra ben ekip gönderiyorum, araştırıyorum. Olayın yüzde doksan doksan beşi bacadan kaynaklanıyor. Bacalar temizlenmiyor. Yazın kuşlar yuva yapabilir, rüzgar bir yabancı madde koyabilir e, veyahut da bilinç eksikliğinden dolayı bacalar, bacaların üstündeki o korunaklar olmayabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla e, yaz aylarında bacalar tıkanabiliyor. Bunun açılması lazım. Dolayısıyla profesyonel ekip geldiğinde zaten onlar kamerada daldırıyorlar. Baştan aşağıya bütün binanın, bütün apartmanın, bütün binanın, tesisin bacası bu şekilde kontrol edilip açılıyor. Şimdi siz iyi bir soba kurdunuz, iyi bir yakıt da kullanıyorsunuz ama eğer bacanız çekmiyorsa Allah muhafaza en büyük şey burada başlıyor. Bunu özellikle ben vatandaşlarımızın dikkatine sunmak istiyorum. Yani küçük bir dikkat, küçük bir temizlik çok büyük vakalar önleyebiliyor. Telefonlarımız açık, yedi yirmi dört şehrimizin emrindeyiz. Bilgi eksikliği, bilgi ihtiyacı varsa lütfen buyursunlar, bize müracaat etsinler ve biz gereğini yapalım. Bunu bu vesileyle bir daha hatırlatmış olalım.
Tabii e, bu anlamda kış şartları daha da ağırlaşabilir, e, yoğunlaşabilir. E, dediğim gibi bu konuda hemen bugünlerde irtibata geçtiklerinde e, bu konuda gerekli yönlendirme yapılır. Ama şunu hatırlatalım. Lütfen baca temizlerken bizden onaylı, sertifikalı baca temizleme firmalar var. Onlarla iletişime geçsinler. Telefonlar bizde var. E, arayıp görüştüklerinde o firmalar kendilerine yardımcı olacaktır.
Bir dakika abi.